O videoyu yaparken değişebilir.
Merhaba.
Ba. Bu tarz benim hoş geldiniz. Montar, parodiler ve Barbie'ler kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bu tarz benim yapacağız. İlk önce jürilerimizi tanıyalım.
Nurello. Nurello. Hep tarz giymezsiniz ve sizi iyileştiriyoruz. O yüzden yoksa bir şey anlamayın. Tombuk varlığım ben. Bunu da unutmayın. Evet, diğer yarışmacılarımıza geçtiğimizde onların sözleri acaba ne olacak tanıtımlarıyla?
İ, İ, Ivana, Ivana. Ben çok güzel giyiniyorum. Sizi de hep eleştiriyorum. Siz çok kötü giyiniyorsunuz. Biz çok güzel giyiniyoruz. Biz sizi eleştiriyoruz.
Geldi.
Kız, kız, Ke, kız Kemal,
Ben, ben, ben.
kız Kenan.
Ben kız Kenan. Giyinir pembe. Dudağım kırmızı. Giyinir pembe. Çok tarzım. Hepinizi eleştiriyorum. Evet, jürilerimizi ilk önceden şöyle gösteriyoruz. Tek teker teker.
Yarışmacılar.
Yarışmacılarımızı teker teker.
Ee, ha, ha, ben adımı söylüyorum. Ee, benim adım ee, neyse. Benim adım Tuğçe. İşte partiye gidiyorum. Ha, sana söyleyecektim ben onu, doğru.
Ya hepiniz bu jüriler saf kapalı olduğu için tabii ki de yarışmacılar saf kapalı olduğu için tabii ki de bizi anlamazlar.
Hayır yani.
Neyse, şimdi öbür yarışmacımıza geziyoruz. Bunun adı Feyza.
Ben çok ben çok güzelim değil mi? Ben Feyza'yım. Çok güzel çok güzel spor kıyafetim var değil mi? Bakın, bakın, bakın.
O mu spor kıyafeti canım? Ben ben ben. Öyle tarzım ki her gün tarz derler bana. Ben çok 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 tarzım. Ben çok çok. Adım da Elanur'dur. Elalıyımdır. Gözüme bakın. Oh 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 oh. Gözüme bak.
Bakın.
Ha. Gördünüz mü? Ekranı kaplama canım.
Ben öyle tarzım ki hepinizi ezer geçerim. Hele.
Başlıyor.
Uy. Diğerlerinin üstü ne kötü ya. Bana öyle tarz bir üstüm var ki herkese ezer geçerim. Benim adım Şaz ve bakın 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 her yerim tarz. Topuzuma bakın benim. Ee, diğerlerinin topuzu çok kötüdür. Her, gerçi topuz yapmamışlar ki. Neyse sonra eleştiririz herkese.
Başka ne diyeyim? Başka ne diyeyim?
Başka ne diyeyim? Başka ne diyeyim? Başka ne diyeyim? Tamam. Herkes yakın kanaldan çekiyorum. Bak tabii çok pis oturuyorlar.
Şimdi
Şimdi ilk önce şimdi ilk önce adını bilmediğimiz
hayır hayır. Yarışmacımıza dönüyoruz. Adını bilmediğimiz.
evet gel.
Sen nereye gidiyorsun? Ee, ay dur.
Jürinin yanına.
Ee, e, unuttum ama jürinin yanına da gidiyor olabilirim. Jürinin yanına gidiyorum herhalde. Öyle bir şeyler yani.
Tamam git sen ya ya. Zaten çok kötü. Evet. Nurella ilk önce olacak. Biliyor musun benim iki tane burada oyuncağım var. Birisi mavi, birisi ot yeşili. Bak ama onlar onlar çalışıyordu. Şimdi çalışmıyorlar. Senin yüzünden. Bunlar tarz değil. Ben sana tarz değilsin diyorum.
Hulu hulu.
İlk önce benim gibi şık olmadığın için sana tarz değil diyorum. Tarz değil, tarz değil, tarz değil. Tarz değil, tarz değil, tarz değil. Hiç tarz değil. E tamam ben böyle çekilirsem tarz eder misin?
Hayır. Sıra diğer yarışmacımızda. Sıra diğer yarışmacımızda. Bakalım hangi mal yarışmacımız geliyor şimdi.
Ben çok tarzım ilk öncelikle. Şimdi nereye gittiğimi size söylüyorum. Ee, ben Barbie donlu plajıma gidiyorum. Plajım biraz soğuk olduğu için böyle giyindim. İdare eder yani.
Çok güzel giyiyor.
Biliyor musun? Güzel giyinmişsin ama donum açık. Farkındaysan. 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 Ay.
Ben seni beğendim. Ama canım benim tokanı beğenmedim. Şık değilsin. Ama şık diyebilirim. Canım benim. Niye pembe giyinmedin? Pamuk şeker olsana. Pamuk ye. Pamuk, pamuk. Böyle, böyle olacaksın işte. Artık tarz değilsin. Tarz değilsin, tarzsın. Tarz değilsin. No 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 no.
Sıradaki yarışmacımız geldi.
Ay, bu balık.
Ee, niye böyle giyindin o zaman? Jürilere de diyorum.
Ben pamuk prenses olmak istiyordum. Ay. Ay şöyle olsun.
Tamam git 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 git, pislik istemiyoruz seni.
Evet.
İnsan la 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 şişko şişko.
Aa!
Yarışmacımız bayıldı. Onu hastaneye kaldırmamız gerekiyor.
İyi ki tarz giymemiş ki.
Ay, onu hastaneye kaldırmamız gerekiyor hemen.
O ö ö ö ö ö ö ö. Yerlerde yuvarlanalım. Hadi hadi, iyi ki tarz kişi gelmedi. İyi ki tarz kişi gelmedi.
Ben hadi sıradaki yarışmacımız, sıradaki çekilsene.
La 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 la.
Sıradaki yarışmacımız Tuğçe.
Tuğçe.
Ben e, partiye gidiyorum ben böyle. Partideyim, partideyim, partide dans ediyorum, partideyim, partideyim, partideyim. Partideyim, partideyim. Partideyim işte öyle, partideyim sana.
Git tamam.
Ay, ay bana bir şeyler oluyor ya. Ay bana bir şeyler oluyor.
Tamam sana geçtik.
Beni gözüktüremiyorsunuz.
Peki.
Beni gözüktüremiyorsunuz.
Tarz değilsin. Tarz değilsin.
Arkadaşlar abone olun, paylaşın, beğenin.
Tüm bacılar bunu beğensin.
İkinci bölümde diğer yarışmacılarımız gelecek. Ama bir kötü bir şey oldu arkadaşlar. Size kötü bir şey diyeceğim. Yarışmacımız öldü.
Hadi.